Türk İş Konfederasyonu öncülüğünde yapılan tarihi mitingde Vatan Partisi de emekçilerle omuz omuzaydı. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı yeni bir dönemin habercisi olan mitingde ulusal kanala değerlendirmeler yaptı. İşçilerin talepleri için sistemin çıkmazda olduğunu vurgulayan Bursalı, üreticilerimiz hükümet olma sorunuyla karşı karşıyadır dedi.
Ankara Ankara olalı böyle bir miting görmedi dedi Sayın Ergün Atalay. Çok haklı. Gerçekten öncelikle Ergün Atalay Başkanımızı, bütün genel başkanlarımızı ve Türk İş'i kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Türkiye işçi sınıfının ağırlığını, gücünü, yumruğunu bugün Ankara'da Tandoğan Meydanı'nda tarihi bir mitingle ortaya koydu.
Vatan Partisi ekonomik çıkmaza karşı Türkiye'nin en büyük işçi örgütü olan Türk İş Konfederasyonu'yla omuz omuza olduğunu bir kez daha gösterdi.
Biz Vatan Partisi olarak sonuç almak istiyoruz. İşçi sınıfının ve sadece işçi sınıfı değil, sanayicisi, çiftçisi, üreticisi, Türkiye'deki bütün üretici sınıfların sonuç alacağı bir döneme girilmiştir. Ve çözüm vardır, çözüm vardır. Hükümet sesi duyar duymaz Türkiye büyük bir karara doğru, büyük bir üretim devrimine doğru gitmektedir. Ve bugün başta işçi sınıfı olmak üzere Türkiye'nin bütün üretenlerinin sorunu artık gelip hükümet sorununa dayanmıştır. Bu bir hükümet sorunuyla e, karşı karşıyadır e, üreticilerimiz, emekçilerimiz ve işçi sınıfımız.
Ankara Tandoğan Meydanı'nda yapılan işçi mitingine Vatan Partisi de katıldı. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, sorunların çözümü için üreticilerin hükümet olması gerektiğini vurguladı.
Talep edilen bütün sorunların e, kaynağı var, çözümü var. Vatan Partisi Genel Başkanımız Sayın Doğu Perinçek bunu yıllardır anlatıyor. Türkiye'nin bankalarında yatan üç yüz elli milyar dolar parası, altın kasalarında kilitli olan, Türkiye'nin yurt dışına kaçırılan beş yüz milyar dolar parası, Türkiye'nin kaynakları var. Bu kaynakları bir araya getirseniz bugün işçi sınıfı başta olmak üzere Türkiye'de bütün üretici sınıfların emeklisine kadar derdini çözeceğimiz bir kaynak var. O kaynakları yatırım ve üretim süreçlerine, istihdam süreçlerine dahil edebilecek bir hükümet lazımdır. Ve yumruğu güçlü bir hükümet lazımdır. O yumruğu güçlü hükümet için de Vatan Partisi lazımdır. Ergün Atalay Başkanımızın yumruğu güçlü. Onun yumruğuna güveniyoruz ama o yumrukla beraber hükümet yumruğu da lazım olacak. Yani olmak zorunda olan bir süreç. Çünkü Türkiye hem güvenlikte hem ekonomide büyük bir karar sürecine doğru gidiyor. Türkiye bu krizi çözecek ama doğru programla, doğru çözümle ve kaynakla. Vatan Partisi o çözümü ve kaynağı gösteriyor.
Sistem partilerinin çözümsüz olduğunu belirten Bursalı, Türk halkının sistemin dışına çıktığına dikkat çekti.
Türkiye, Türk halkı işçi sınıfıyla beraber sistemin dışına çıkıyor. Ergün Atalay Başkanımızın konuşmalarını böyle değerlendirmek lazım. Sistemin bütün partileri hepsi aynı sepette. Hepsinin ekonomi bakanı aynı. Hepsinin maliye bakanı aynı. Çözümsüzlükleri aynı. Sistemin hiçbir partisi artık işçi sınıfına, e, Türkiye'nin üreticilerine bir çözüm vaat edemiyor. Türkiye bir sistem değişikliğine, aslında bir iktidar değişikliğine gidiyor.